Şimdi Çiran bölgesinde muhakkak buraya gelen turistlerin gezip ziyaret ettiği İkinci Dünya Savaşı'nda pilotların kullanmış olduğu parçaların, savaşa dair bilgilerin, belgelerin yer aldığı müzeyi gezeceğiz. Hemen arkamda bakın İkinci Dünya Savaşı'na ait zaten kullanılan uçaklar kendini gösteriyor. Tarihte İkinci Dünya Savaşı'nda bu bölge oldukça büyük yara almıştı. İşte o tarihe şöyle bir göz atma vakti.
Moğollar buralara kadar gelmişler ama çok şanslılar ki bu iki seferde de doğa Japonların yanında olmuş ve onları, daha doğrusu Moğolları çok büyük, güçlü kasırgalarla vurmuş. Ve Moğolların Japonya'yı istila edememesinin en büyük sebebi de bu kasırgada aldıkları ağır hasar.
Hmm.
Japonlar bu kasırgaya kamikaze ismini vermişler. Kasırganın adı. yedinci yüzyılda Moğolların saldırısıyla e, karşılaşan Japonya kamikazeler sayesinde vatanlarını korumayı başardılar. Çünkü o dönemde Moğolların karşısında durabilecek bir askeri güçleri yok. Doğanın yardımıyla e, bu istiladan kurtuldu. Kamikazenin kelime anlamı da neydi? Tanrı'nın rüzgarı. Kamikazenin kelime anlamı bu. Arkamda görmüş olduğunuz bir kamikaze uçağı.
Burası özellikle Japon tarihine ışık tutan en önemli müzelerden biri.
Buyurun.
Peki niye bu kentte bu müze burada mı cereyan etmiş aslında bu İkinci Dünya Savaşı'nın önemli kısımları?
Müzenin burada olması, burası Barış Müzesi, kamikaze pilotlarının eğitim alanı burasıymış.
Ha.
Eğitim gördükleri yer burasıymış o yüzden.
Şimdi bu alana geldiğimizde farklı farklı objeler dikkat çekiyor. Nedir acaba bunlar?
İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bir tanesi olan arkamda görmüş olduğunuz alan nedir? Bu aslında çok hüzün verici bir yerde bulunmaktayız. Kamikaze pilotları biliyorsunuz yeterli yakıtların olmadığını bilerekten üstlerinden ayrılıyorlar, hedeflerine gidiyorlar, bombalarını bırakıyorlar. Bombalar bittikten sonra da son bomba olarak kendilerine ve uçaklarını kullanıyorlar. Ve hedeflerine uçaklarıyla beraber çakılıyorlar. Ve hayatlarını kaybediyorlar doğal olarak. Bu savaş sırasında bin otuz sekiz tane Japon pilotu bu şekilde hayatını kaybetti. Kamikaze yaparak ülkesinin e, kurtarmak için, savunmak için hayatlarını feda ettiler. İşte bu hayatını kaybeden bin otuz sekiz tane Japon pilotun anısına bu etrafınızda görmüş olduğunuz taştan yapılar yapıldı. Tam bin otuz sekiz tane var burada.
bin dokuz yüz kırk bir yılında Çiran Hava Üssü açılıyor. Pilot eğitimine başlıyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla birlikte çok etkin bir hale geliyor. Neden bu kadar etkin bir hale geliyor? Çünkü birinci, e, sebebi konumu. İkinci Dünya Savaşı Güney Pasifik'te gerçekleştiği için ağırlıklı olarak buranın da konumu Japonya'nın güneyinde ve savaşın gerçekleştiği bölgeye ulaşımının kolay olmasından dolayı, e, özel bir, e, niteliği var. Gelelim kamikaze pilotlarına. Okinawa Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı savaşlarından bir tanesi Okinawa Savaşı. Okinawa bir ada. Ee, Tayvan'la Japonya arasında stratejik olarak çok önemli bir konuma sahip olan bir ada. İkinci Dünya Savaşı başlamış, Japonya, Amerika birbirine girmiş. Adanın mutlaka ele geçirilmesi lazım. Amerikalılar da o adanın öneminin farkında. İki taraf da o adayı ele geçirmek istiyor. Ve bunun için de savaşıyorlar zaten sürekli. Toko operasyonu diye adlandırdıkları bir operasyon. Okinawa Adası'nın alınabilmesi için artık son çare olarak yapılan operasyon. Amerikan donanmasını yok etmek için düzenlenmiş olan operasyon. Ee, buradan kalkan uçaklar yaklaşık yedi yüz kilometre ilerideki Okinawa'ya gidecekler ve o dönemde hem Japonya'nın petrol ihtiyacının yüzde seksenini Amerika'dan karşılamış olması, savaşla birlikte de bunun ambargoya girmesi, tabii savaştığınız insanlara petrol verir misiniz? Vermezsiniz. Petrol sıkıntısı var zaten. Ee, ikincisi de gerçekten bu savaşın kazanılması gerekiyor. Ee, bunun için de her şeyin yapılması gerekiyor. Gene samuraylara döneceğiz. Bu pilotlar, kamikaze pilotları bence samurayların ruhunun devamı, samuray ruhunun devamı diyebiliriz. Bu çocuklar buradan kalktıkları zaman geriye dönmeyeceklerini bilerek kalktılar. Ve hepsi senden daha küçüktüler. yirmili yaşlarında, yirmi yirmi iki yaşlarındaki çocuklar, pilotlar buradan mühimmatlarını, bombalarını doldurarak havalandılar ve geriye dönmeyeceklerini bilerek düşmanla savaştılar. Önce mühimmatlarını boşalttılar düşman üzerine, daha sonra da kendilerini bomba olarak kullanarak, videoda da gördüğünüz nasıl yaptıklarını, o Amerikan gemilerine uçaklarıyla birlikte çarptılar ve hayatlarını kaybettiler. Savaşı bu şekilde kazanmaya çalıştılar ama işte Amerika'nın her zaman yaptığı gibi arkadan vurması, atom bombası savaşı bitirdi. Arkamda görmüş olduğunuz uçak Okinawa Savaşı'nda e, düşen uçaklardan bir tanesi. Kamikaze yapmamış, düşürülen uçaklardan bir tanesi. Denizin altında bulunuyor e, ve çıkartılıyor. Burada da sergileniyor.